Cümleten selamlar değerli dostlarım. Ben Emrah Çolakoğlu. Yeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Biliyorsunuz Tipo, tek kapı, Otto Valvole'ye klima sistemi bağlayacaktık. Bununla ilgili videoların hepsini size tek tek YouTube kanalımda paylaşacağım değerli dostlarım. Gel kardeşim. Biz buna Tipo'muza Maria'nın klima sistemini bağlıyoruz. Maria'nın klima sistemini bağlıyoruz. Neden bağlıyoruz? Daha yeni nesil ve hortumları falan vesaire daha rahat, daha şekilli ve daha az yer kaplıyor. Ve montajı biraz daha Tipo'larınkine göre basit. Yani o kadar ahım şahım bir fark yok ama biz gene de o şekilde olsun istedik. Görüyoruz evaporatöre gireceğimizin yerin contalarını değiştirdik, temizliğini yaptık. Normalde Tipo'da karşılıklıdır. İki tane vidalıdır. Karşılıklı sıkmak zorunda kalıyor. Birini tutup birini de sıkmak zorunda kalıyoruz. Bununla onluk civatayı gördüğünüz üzere şöyle göstereyim. Onluk civatayı buraya taktıktan sonra zaten gelin göreceksiniz. Şurayı çek kardeşim. Parmağımın ucundaki gördüğünüz yerde evaporatör çıkışı var. Ben buralara pislik gitmesin diye tabii ki kapattım. Gördüğünüz üzere evaporatörümüzün girişi ve çıkışı. Hatta tam altında da tahliye borusu var. O kazanın içinden geliyor direkt. Tabii biz oraları biraz daha sünger münger koyduk pislik gelmesin diye. Oralara başka bir daha etkili bir çözüm bulacağız. Klimamızın boruları, gel kardeşim. Evaporatörün hemen önünden gene zaten yeri belli. Vesbalansın altından, kenarından şurada zaten ayak yapacağız ona konuşalım. Ondan sonra da buraya Dreamway yani nem kurutucumuzu koyacağız. Sonra fan, radyatör, klima radyatörü montajı olacak. Ondan sonraki videolarımı da sizinle gene paylaşacağım. Saygılarımla Serici Valvole Kandıralı.